Oyuncak oynamak ne kadar eğlenceli. Sanırım çok acıktım. Görünüşe göre birinin şefin yardımına ihtiyacı var. Geldim. Neler oldu? Büyük anne herkesi besleyecek.
Come on!
Hemen geliyorum. Kim ağlıyor? Kız kardeşimi acilen kurtarmalıyız. Abi her zaman yardım edecek. Yemek istiyorum. Yemeğe ihtiyacım var. Zavallı kız. Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Hey büyük anne, uyuma. Ha evet. İşte ilk görev. Pankek. Pekala, neden oturuyorsunuz? Pişirin. <laughs> Bu benim en iyi yemeğim. Zaman kaybetmeyelim. Torunum uzun zamandır aç oturuyor. Sobayı açıyoruz. Kepçeyi alıyoruz. Hamuru alıyoruz. Ve kızartın. Bu çok kolay. Torunum için ilk pankek hazır.
I've got it.
Ne yaptınız ya? Hiç ilginç değil. Kız kardeşim için en parlak pankekleri yapacağım. Kesinlikle benim fikrime bayılacak. Döküyoruz. Şimdi biraz renk ekleyelim. Ve biraz daha. İyice karıştırın. Vay canına. Çok havalı görünüyor. Şimdi tavaya gidiyor. Sanırım hazır. Yanmadan önce tabağa geç. Gökkuşağının tüm renklerinde pankek yapacağım.
Awesome!
Tamamdır, pankeklerimi tereyağı ve akçaağaç şurubu ile süsleyeceğim. Leziz.
Cool!
Ne kadar güzeller. Çok renkli. Onlara marshmallow ekleyeceğim ve kesinlikle kazanacağım. İşte bu. Harika olacak. Lezzetli bir şey. Ağzım sulandı.
Okay.
Biraz da renkli süsler ekleyeceğim ve servis yapabilirsiniz. Harika oldu. Çocukların tatlı yemeleri kötü bir şey. Bu yüzden yemeğimi haşlanmış yumurtayla süsleyeceğim. Bir tencereye su alıp sobanın üzerine koyarız, karıştırıyoruz ve kaynar suya çiğ yumurta döktüğümüzden emin olun. Tüm sır bu. Pankeklere biraz jambon ekleyip salata ile süsleyeceğim.
Yemeğimiz neredeyse hazır. Yumurtanı dikkatlice çıkarıyoruz ve pankeklerin üzerine koyuyoruz. Son dokunuş, maydanoz serpin ve servis yapabilirsiniz. Kendimle gurur duyuyorum. Ay, pislik. İşiniz bitti mi? Hadi deneyelim. Vay canına, hepsi çok lezzetli. Sanırım şununla başlayacağım. Bu oldukça lezzetli. Vay canına, çok parlaklar. Ve çok lezzetli. Bu açıkça benim favorim. Pekala, burada neyimiz var? Ay ne korkunç, denemeyeceğim bile. Renkli pankek kazandı. Bu çok lezzetli. Yaşasın. Şimdi pizza istiyorum. Oh evet. Yaparız. İyi seçim. Önce bir parça hamur keseceğim. Domates salçasını alıp pizzamıza iyice süreceğiz. Dikkatlice yapmamız gerekiyor, bir yere dağılmasın. İşte böyle. Fırçamın her zaman el altında olması ne güzel bir şey. Onun yardımıyla yemek pişirmek çok daha hızlı. Bol bol peynir rendeledim. Çok lezzetli olacak. Ve sonunda sucuklar. Pizza neredeyse hazır. Ne yapıyorsun sen? Ay!
Oops.
Ay, ne tam bir sakarsın. Oh, pizza kayboldu. Ne, bu benim için mi? Çok teşekkürler. Bir fikrim var. Tatlı bir pizza yapacağım ve en havalı olacak. Sos yerine marshmallow ekleyeyim. Pizza çok lezzetli olacak. Burada neyimiz var? Skittles, tam gereken. Böyle rengarenk dizelim. Baksanıza. O mükemmel.
Oh, come on!
Sıra dışı bir şey bulmamız gerekiyor. Evet, bir fikrim var. Pizzamı siyah boyayacağım.
Oh, come on!
Biraz boya ekleyip yayıyoruz böyle. Siyah pizzamın temeli hazır. Domates sosunu alıyoruz. Ve hamurun üzerine eşit olarak yayıyoruz.
Oh, man!
İşte böyle. Neredeyse bitti. Tabii peynirsiz bir pizza olamaz. Bol bol ekleyelim.
Oldu. İçeriğini ekleyelim. Böyle sıradıcı bir pizza için deniz ürünlerin mükemmel olacağını düşünüyorum. Evet, bu çok güzel. Şeflerimiz pizzalarını fırına göndermeye hazır. Ve hazır. Sıcak pizzalar masaya servis edilebilir. Oh hayır, pizzama ne oldu? Mahvoldu. Benim pizzam çok iyi. Ne hoş bir koku. Deneme zamanı. Vay canına. Bu garip pizza da ne böyle? Siyah mı? Ve neden üzerinde kabuklar var? Iy! Vay canına, ne kadar parlak pizza. Deneyelim. Bu garip ama işe yarayacak. Sırada ne var? Bu benim en sevdiğim. Sucuklu. Evet, bu pizza kazandı. Teşekkürler torunum. Afiyet olsun. Şimdi dondurma istiyorum. Torunum için en lezzetli dondurmayı yapacağım. Tabii ki ona pasta ekleyeceğim. Tatlı ne kadar seveceğini hayal edebiliyorum. Tamam, önemli olan başlamaktır. Tamam, hayır. En önemli olan her parçayı iyice kesmektir. Bu nedenle onu kesiyorum hızlıca. Bu ne? Neden bisküvi içindeyim? Genç adam, kendinize ne izin veriyorsunuz? Aa, kusura bakma, biraz kaptırdım kendimi. Daha kolay ne olabilir ki? En iyi dondurmayı yapacağım. Evet, mükemmel olacak. Yine de her zamanki gibi. Süsleme zamanı. Biraz limon kabuğu rendeleyeceğim. Herkes turuncuyu sever. Ve nane yaprağı olmadan nereye gidebiliriz ki? Ve şimdi gizli malzemem. Buharlı su ekliyorum.
Oh, really?
Ne kadar güzel. Yine saçmalık şey buldu ve seviniyor. Sevgiyle yemek yapmak gerekiyor. Sadece böyle yemek lezzetli olabilir. Görünüşe göre bir şeyler ters gitti. Ah, bu yeni modern yemekler. Neredeyse bitti.
Okay.
En sevdiğim şurubu dökmem kaldı ve torunuma ikram edebilirim.
Pekala, işte hazır. Güzellik. Pekala, dondurma hazır. Geriye kalan tek şey onu bir kaseye koyup böyle yuvarlamak.
Okay.
Sanırım doğru yoldayım. Havalı görünüyor. Ve krem şanti olmadan bir yere gidemeyiz tabii ki. Kız kardeşim onlara bayılır. Harika. Süslemek için Skittles alacağım. Çok parlaklar. Dondurma çok güzel olacak. Ve ayrıca en sevdiğimiz Oreo kurabiyesi ve biraz tatlı çubuklar ekleyelim. Bir şey eksik. Vay canına, çikolata şurubu. Senden biraz alabilir miyim?
Okay.
Harika, son dokunuş. Teşekkürler.
I've got it!
Dondurmanızla övünmeye hazır mısınız? Öyleyse devam edelim. Nereden başlasam? Vay canına, burada ne kadar çok şey var. Deneyelim. Bu hayatımın en lezzetli dondurması. Çok lezzetli. Tamam, burada ne varmış? Hey, neden üzerinde yaprak var? Bu garip bir şey. Tamam, bu yaprak olmasın. Ay, ne korkunç. Bunu yemek istemiyorum.
Hey, you!
Tamam, sonuncusu deneyelim. Ah, bu da garip. Ama oldukça lezzetli.
Oh, man!
Tamamdır. Bu dondurma kazanıyor. Evet, ben kazandım.
Come on!
Ben nugget istiyorum. Kolay. Tamam. Hey büyük anne uyan. Bak, nugget hazırlama zamanı. Ne, sevgili torunum için nugget yaparız. Acele edin. Tabii tabii. Önce tavaya yağ dökmemiz gerekiyor. Bana tereyağı verir misin büyük anne? Kapağı açtım ve döküyoruz. Bu kadar çok az. Hayır, daha fazla yağ ihtiyacım var. Ay, ama bu kadar da değil ama. Görünüşe göre abartmışım büyük anne. Bu fazla olmuş. İzle ve öğren. Tavuğu küçük parçalara ayırmamız gerekiyor.
Let's go.
Ve çıtır çıtır olması için ve yumurtaya ihtiyacımız olacak. Onu bir kaseye kırıyoruz. Ve başka bir kaseye ekmek kırıntıları döküyoruz. Harika. Şimdi tavuğu önce bir kaseye, sonra ikincisine batırmamız gerekiyor. Harika. Mükemmel olduğunu söyleyebilirim.
Ve şimdi kızartıyoruz. Evet büyük anne, bu idealden çok uzak. Bak işte bu mükemmel parçalar. Ama hepsi bu kadar değil altın. Tüm yemeklerim çok değerlidir. Ve bu nuggetler gerçek anlamda altından olacak. Kate kesinlikle hiç böyle bir şık bir yemek yememişti. Vay canına, yani aptalca şeyler. Ay, bu nuggetlerle o kadar çok uğraşıyorsunuz ki. Biliyor musunuz, hazırları alabilirsiniz. Harika. Ama onları nasıl da daha lezzetli hale getireceğimi biliyorum. Şişin üzerine nuggetleri koymamız gerekiyor. Süper. Ve şimdi peyniri eritin. Harika. Büyük annem orada ne yapıyordu? Yumurtaya ihtiyacımız var.
Okay.
Sıkıcı ekmek kırıntı yerine de ben lezzetli Cheetos alacağım. Onu iyice kırmamız gerekiyor. Hadi. Bence bu harika görünüyor. Şimdi nuggetleri bu kasenin içine batırmam gerekiyor. Harika. Bir tabağa koymamız gerekiyor. Harika görünüyor. Ve servis yapabiliriz. Hazır. Vay canına, turuncuları denemek istiyorum. Süper. Cheetos'u hissediyorum. Tamamdır. Bu ne? Altın mı bu? İğrenç bir şey. Ama bu nuggetler iştah açıcı görünüyor. Çok lezzetli.
Okay.
Ama sen kazandın abicim. Vay canına, gördünüz mü? Benim şef. Şimdi burger istiyorum. Daha kolay. Güzelliğim için her şey.
Okay.
Bu çok iyi. Ay, bundan mı yemek yapmalıyız? Pirzola şeklinde kıyılmış et çok daha güzel. Hayır Kate, bunu yemeyeceksin. Ama Nutella işe yarayacak. Kapağı açalım.
Okay.
Şimdi çöreğin üzerine süreceğiz. Evet, daha çok. Sadece marshmallow eksik. Dünyanın en tatlı burgeri neredeyse hazır. Ay, ne zaman düşündü bunu ya? Ben kesinlikle çok iyi bir şey yapacağım. Evet, size katılıyorum büyükanne ama benim çöreklerim sizinkinden daha güzel olacak. Beni güldürme tatlım. Çörekler çok kolay ama herkesin lezzetli bir pirzola pişirmesi çok zor. Tüm aile benim pirzolalarımı çok seviyor. Peyniri unutmayalım. Ay Tom, ne yapıyorsun sen? Burası ateşli bir mutfak büyükanne, panik yapma. Mutfak sanatında yeni bir trend. Bak, burgerim neredeyse hazır. Biraz daha jelibon. Bu arada pastırmaya çok benziyorlar, değil mi? Bilmiyorum canım.
Pekala, diğer bir sanat eseri hazır.
All right, all right.
Benim fikrim çok katlı bir burger.
Okay.
Pirzolalardan başka içinde pastırma da olacak. Çıtır çıtır bir şey, harika.
Okay.
Ve tabii ki soğan ekleyeceğiz. Şimdi birkaç damla İtalyan sosu. Ve işte bir sanat eseri. Sadece sanat eseri. Ya sanat eseri mi? Burgerimden mi bahsediyorsun? O zaman haklısın. Mükemmel tad için daha fazla sosa ihtiyacımız var. Üstüne bir çörek ve hazır. Ay, yine mi ateşli mutfak torun? Gördün mü büyükanne, sen artık trenddesin. Burgerimi karamelle doldurmaya karar verdim. Tamam, tüm mutfağı yıkacaksın. Kate, afiyet olsun. Vay canına, bu burger çok uzun. Ve çok lezzetli. Sevdim bunu. Bu şekilde ne var acaba? Ay, bunun tadı bir eksik galiba. Burada ne var? Vay canına, tatlı burger. Harika. Portakalı soydum. Şef kazandı. Yaşasın, kıskanın beni. Tatlı zamanı. Kurabiye istiyorum. Bu çok kolay.
Okay.
Oh, bu benim en iyi yemeğim. Oo, ben de istiyorum. Pişireceğim ve kendime alacağım yarısını. Dikkatli ol tatlım. Masanı kıracaksın böyle. Bak, böyle almalısın, böyle yapmalısın. Pürüzsüz hareketlerle hamur olacak. Bunlar gelecek kurabiyeler. Yuvarlak mı? Hayır, bu çok sıkıcı. Benim mükemmel bir şey olacak. Şimdi fırına gitmesi gerekiyor. Benimkisi de. Tamam, bu turu kimin kazanacağını göreceğiz. Yuvarlak öyle mi? Bu çok kolay. Doldurulmuş kurabiyeler sıkıcı. Eminim Kate Skittles'a sevinecektir. Ne kadar havalı.
All right, all right, all right.
İşte bu ne güzel kokuyor. Ne, bitirdiniz mi? Ay, acaba ben de nasıl pişirmem gerekiyor? Mikrodalgada iyi olur mu acaba? Zencefilli çöreğimi süslemenin zamanı geldi. Beyaz krem şanti sanki ev karla kaplanmış gibi ve marshmallow'dan çitleri. Sadece pudra şeker yeterli değil.
Nice.
Ne kadar da harika.
İnanılmaz. Bu ne koku ama? Gerçekten kokuyor. Aa, hayır, sanırım tahmin ediyorum. Kurabiyem. Of ya, tamamen mahvolmuş. Ne yapacağım? Tom, beni zehirlemeye mi karar verdin? Bu kurabiye çok daha güzel görünüyor. Tadı nasıl? Harika, hoşuma gitti. Bu kurabiyeyi deneyeceğim şimdi. Fena değil büyükanne. Kazanan belli. Yine ben en iyisiyim. Şimdi kızarmış yumurta istiyorum. Ne? Tamam, bu çok kolay. Ya tamam tatlım. Ha, çok kolay. Ben bile yumurtayı pişirebilirim. Büyükanne, yine yağ ihtiyacım var. Ya yine dökülmüyor. Hadi ama. Bugün böyle bir şey görmüştüm. Tatlım, yumurtayı kaldırabilecek misin? Bak, al ve dikkatlice kır. Basit değil mi? Evet, basit görünüyor. Alıyorum ve kırıyorum. İşe yaradı. Ay, kabuğu neden içine bıraktın? Evet, kiminle rekabet ediyorum? Ben üst düzey bir şefim. Yani basit yumurtalar benim seviyem değil. Daha güzel bir şey yapacağım. Portakal kabuğundan başka buldum bir şeyler. Şeftaliye ihtiyacımız var. İşte bir tane yeterli olacak. Güzellik. Yeni gibi. Şeftali mi? Vay canına. Ay yangın. Yanıyoruz büyük anne. Of ya, yumurtam neye dönüştü? Şefin şeftalisinin dikkatimi dağıttığı için oldu. Üzülme tatlım. Yemekleri görsetme zamanı. Ve yemekleri tatma zamanı.
All right, all right, all right.
Bu lezzetli omletle başlayacağım.
Awesome!
Sarısı sıvı, tıpkı sevdiğim gibi.
Okay.
Aa, bu da ne böyle? Tom, beni yine zehirlemek mi istiyorsun? Bilerek yapmadım. Burada ilginç bir şey var. Çok lezzetli şeftali mi? Vay canına, şef şimdiye kadarki en havalı yumurtayı yaptı. Adil değil. Burger, nuggets, kurabiyeler. En çok hangi yemeği seviyorsun? Yorumlarda yaz ve kahramanlarımız kesinlikle bir dahaki sefere onları pişirmeye çalışacaklar. Kanalımıza uğra. Hahanom'da çok eğlenceli.